Herkese merhaba. Bugünkü videomda size e, hamilelik sürecimde kullandığım vücut bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Bahsettiğim bütün ürünlerin linklerini ve benim nerelerden satın aldığımı e, aşağı yazacağım yazıda e, ayrıntı kısmında görebilirsiniz. Ve çok fazla soru geliyordu bana e, sosyal medya üzerinden, özellikle Instagram'dan ve Snapchat'ten. Bebeğiniz büyümeye başladıkça karnınız da büyüdüğü için ve deriniz gerildiği için ne gibi kremler kullandığım soruluyordu bana. Yine araştırdıklarımın sonucunda e, vardığım genel bilgi şöyle. Aslında cildinizin var olan genetik yapısı ve elastikiyeti vücuttaki çatlak oluşumunda oldukça önemli. O yüzden hamilelik döneminde bazı kadınlar hiç krem kullanmasa da vücutlarına herhangi bir çatlak oluşmayabiliyor. Ama çok yatkın bir vücudunuz varsa mutlaka karnınız çok fazla büyümeye başlamadan bile e, sabah akşam bir nemlendirici uygulamak gerekiyor cilde. Gündüzleri e, karın çevreme, sırtıma, bacaklarıma, basen bölgeme ve göğüslerime sürdüğüm e, Elancyl adı verilen bir krem. Bunun çok yoğun bir yapısı yok. Çok hafif bir kokusu var. E, böyle bitkisel bir kokusu var ama kokusu beni kesinlikle rahatsız etmedi. Gündüz kullandığım bu Elancyl'i duştan sonra da bütün vücudumun nemlendirilmesi için de kullanıyorum. E, bundan başka akşamları da kullandığım başka bir krem var. E, bu kremin markası da Palmers. Ben Palmers markasıyla Amerika'dayken tanışmıştım ve onun vücut yağını kullanıyordum Amerika'dayken. Hani böyle duştan sonra vücudunuz nemliyken sürülen yağlardan var ya, sonra durulanmanız gerekmeyen, vücuda nem hapseden. O ürünüyle tanışmıştım. Onun kakaolu bir yağı vardı ve çok memnun kalmıştım. Bu da kakao yağı içeren oldukça yoğun yapıda bir krem. Buzdolabında bekletilmiş tereyağı görünümde bir ürün. Ve ben bunu uygularken tırnağımın tersiyle ürünü sıyırıyorum ve cildime koyduktan sonra parmak hareketleriyle masaj yaparak uyguladığımda o böyle çok güzel, güzel yumuşacık yapıyor cildimi. Yine bunu aynı şekilde akşamları uyumadan önce karın bölgeme, göğüslerime ve sırtıma, bel çevreme, basenlerime doğru her yere uyguluyorum. Çünkü hamilelikte sadece karnımız büyümüyor. E, biliyorsunuz ki bütün vücudumuzda böyle artan bir büyüme oluyor. Ve özellikle basen ve bel çevresi bölgelerinde de alınan kilolarla birlikte çatlak oluşumu artabiliyor. E, şu an için ben e, haftaya çarşamba, birkaç gün sonra e, otuz birinci haftaya gireceğim e, ve vücudumda, karın çevremde ya da göğüs çevremde herhangi bir çatlak oluşmadı. E, Ancak daha önceden ergenlik döneminde aldığım ve verdiğim kilolardan kaynaklı bu bel çevremin arkasında bazı çatlaklarım var. Bu ürünler o çatlakları ortadan kaldırmadı fakat e, sabah akşam bir nemlendirici uygulamak gerekiyor cilde. Çünkü yavaş yavaş cilt elastikiyet kazanıyor, kendisini koruma altına alıyor. Onun dışında Ee, yine terlememek için, ter, terlediğimizde ter kokmamak için antiperspirant deodorantlar ya da spreyler ya da rollonlar biliyorsunuz artık e, günümüzün vazgeçilmezi, e, hepimizin kullandığı ürünler. Bunlarda da Nivea'nın Pure and Natural serisinde e, içerinde alüminyum olmayan bir koltuk altı rolonunu kullanıyorum. Diğerlerinin içerisinde alüminyum olduğu için çok fazla önerilmiyor. Başka markaların da alüminyum içermeyen ürünleri var. Bendeki şu an Nivea kokusundan da memnunum. Gün içerisinde de bana yeterli oluyor. O yüzden bu da ikinci şişesini kullandığım bir ürün. Duş jeli olarak da Bioderma'nın Atoderm serisini kullanıyorum. Aslında bu Bioderma'nın Atoderm serisini ben hamileliğim nedeniyle tanışmadım. Bu ürünleri Çağdaş kullanıyor. Onun cildi çok kuru olduğu için Bioderma'nın bu Atoderm serisinin kremleri onun cildine, vücuduna ve yüzüne çok iyi geldi. Ve aynı zamanda duş jelini de kullanmaya başladık. Bunun içerisinde de paraben, herhangi bir parfüm ve sabun bulunmuyor. Ve hipoalerjenik bu duş jeli de. Hamilelik sürecinde kimyasallardan uzak kalmayı tercih ettiğimiz için sizin de tercih edebileceğiniz bir duş jeli, Bioderma'nın Atoderm serisinin bu duş jeli. Şimdi geliyoruz bir de son olarak bahsedeceğim şey saç bakımı. Saçlarım gördüğünüz gibi çok ince telli ve uçuş uçuş. Ve e, bugün çok özel bir işlem yapmadım. Sadece taradım saçlarımı. E, maşa yaptığımda ya da e, saç düzleştiricisi yaptığımda daha düzenli bir hale gelebiliyorlar ama kendi hallerinde e, çok hafif ve e, rüzgarla birlikte çok çabuk bozulan saçlarım var. E, o yüzden hep benim tercih ettiğim e, şampuanlar da hacim şampuanları. E, hamilelik sürecimde yine e, içeriğinde paraben olmayan, zararlı maddeler olmayan şampuan arayışına da girmiştim. Ve öyle bir şampuan buldum. E, aynı zamanda o şampuanın verdiği, saçıma verdiği hacimden de çok memnunum. Hatta e, son Snapchat paylaşımlarımda falan görenlerin Instagram'a gelip yorum yaptığı da oluyor. Saçların bu sefer çok kabarık duruyor, ne kullanıyorsun, şampuanını mı değiştirdin diye. E, L R diye bir marka var. E, bu internette satışı olan bir marka değil, böyle özel temsilcilerinden satın alıyorsunuz. E, bu markanın hacim şampuanlarını kullanıyorum ben. Ve paraben ve çeşitli renk, renklendiriciler içermeyen ürünler. E, oldukça memnun kaldım. Uzun süredir kullanıyorum bunları. İkinci şişesine başladım. E, saçı sertleştirmeden e, güzel bir hacim veriyor. Son olarak da saç bakımımda benim çok uzun zamandır vazgeçemediğim e, Nashi diye bir İtalyan markası. E, bunun argan yağını kullanıyorum ben. Kuaförümden temin ediyorum her seferinde ona gittiğimde. E, saçım ıslakken şampuanladıktan sonra banyodan çıkınca ıslakken saçlarımı uyguluyorum. Uç bölgelerini özellikle ve daha sonra saçlarımı tarıyorum. Saça çok güzel bakım yapıyor. Hamilelik sürecinde güvenle kullanabileceğiniz ürünler arasında yer alıyor argan yağları. Saçınıza bakım yapmak istiyorsanız içeriğinde çok fazla kimyasal olan maskelerdense bu şekildeki argan yağları ya da yine eczanelerden alabileceğiniz badem yağlarını tercih edebilirsiniz. Benim hamilelik sürecinde kullandığım vücut bakım ürünleri de bunlardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. E, merak ettikleriniz varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.